İsmail Kılıçarslan, Ramazan bu senede oruca denk geldi. Bundan bir süre sonra çok ilginç bir toplantı gerçekleşmiş. Orada değildim ancak kulağıma geldiği kadarıyla bu toplantı Ramazan ve televizyon konusunda bir milat hükmünde olabilir. Efendim, toplantının bir tarafı Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez Hoca. Diğer tarafı ise televizyonlarda Ramazan programı yapacak sunucular, hocalar ve editörler. Pek çok önemli meselenin konuşulduğu toplantının bana kalırsa en can alıcı cümlesini Görmez Hoca kurmuş. Sizden rica ediyorum, ekranda anlık olarak fetva vermeyin, bundan uzak durun. Bence muazzam bir tavsiye. Yazılarımı sürekli takip edenler hatırlayacaklardır. Bu meseleye kafa yoran birkaç yazı kaleme almıştım. Efendim, ekranda fetva vermenin bin türlü sakıncası mevcuttur. Ve ekranda veri verdiğiniz her fetva birdenbire milyonlarca insanı bağlamanıza neden olmaktadır. Oysa insanların mahsus şartları, değişik durumları vesaire göz önüne alınmalıdır fetva verilirken. Hatta denebilir ki fıkıh bu manada bir istisnalar silsilesidir. Derdimi bir örnekle anlatayım. İğne yaptırmak orucu bozmaz cümlesi en genel fıkıh kaidesidir. Peki hadi bunun istisnalarına başlayalım. Ancak besin değeri taşıyan her türlü iğne, serum ve benzeri şey orucu bozar. Peki hadi bakalım size bir soru. Standart ağrı kesici iğneler aynı zamanda besin değeri taşır mı? Bak işte bunu doktora sormak lazım gelir. E hani iğne yaptırmak orucu bozmuyordu? E hani kaide açıktı, netti? İş incelir de incelir böylelikle ve televizyon dediğin yalan dolan makinesi bu tarzdan inceliklere mahal vermediği için meseleyi çarpıtmakla yetinir kalır. Çünkü onun ne toplumu aydınlatmak ne milleti haberdar etmek gibi vazifeleri yoktur. Standart bir televizyon kanalının tek derdi reklam almaktır. Neyse, biz mezkür toplantıya dönelim. Toplantıda bazı hocalar Mehmet Görmez Hoca'nın ekranda fetva vermeyin tavsiyesine şiddetle karşı çıkmışlar. Demişler ki efendim biz reyting denen şeyle boğuşuyoruz, ekranda fetva vermezsek reytinglerimiz düşer, biz ekranda fetva vermek zorundayız. Eh, ümmetin vebalinden çok alacağı reytingi düşünen hocalarla ilgili bir fetva veresim var televizyonda deyip geçeyim bu bahsi. Lakin şurası önemli. Bu toplantı ve benzerlerinin sayısının artması gerekiyor. Tepkilerin net ve yüksek sesle dile getirilmesi gerekiyor. Aksi halde Ramazan ayı bir reyting şölenine dönüşüyor yıldan yıla. İçi boşalıveriyor. Bir de geçen yıl şunları yazmıştım Ramazan geldiğinde. Buraya tekrar alıntılamak isterim zira malum Ramazan bu senede oruca denk geldi. Ramazan ekran başında ardı arkası kesilmez, uçağı bucağı görünmez, ilahiyatçı tartışmalarını dinlemek için gelmez.
Takva gibi, zühd gibi, cihat gibi, sabır gibi orucu bozmayan şeyleri anlatmak dururken, geceli gündüzlü orucu bozan şeyler konuşulsun diye gelmez. Ramazan, zengin iftar sofraları kurulsun, şatafatlı iftar davetleri verilsin diye gelmez. İftar sofralarımızı fakire, düşküne, ihtiyaç sahiplerine açmadığımız iftarın bir yanı hep eksik, bir yanı hep kusurlu kalacaktır. Ramazan, oruç sana dokunuyor diye etrafındaki herkesi kırıp dökmen için gelmez. Aç susuz kalmanın bünyende oluşturacağı tahribata sabretmen gerektiğini anlamanı umut ediyoruz. Ramazan, nerede o eski Ramazanlar geyiği yapman için gelmez. Orta oyununu hatırlamak, meddahı anımsamak, Hacivat Karagöz'ü raftan indirmek için uğramaz şehrimize. Müze değildir. Yaşayan, yaşatan, bizi diri tutan, Allah'a yakınlaştıran bir şeydir Ramazan. Ramazan, asitli içecek reklamı için gelmez. Tüketim kültürünün seni ittiği yere doğru ilerlemenin tuttuğun oruçla doğrudan bir ilgisi yoktur. Merak etmeyesin. En nihayet bir karpuz ve azıcık peynirle de iftar edebilirsin. Hatta bence etmelisin. O içecek sofrada olmadığında, o pide masaya konmadığında, o tatlı eksik olduğunda orucuna bir şey olmayacak. Ramazan sokakta yediğin içtiğin şeyi ama bu benim özgürlüğüm ya diye savunman için gelmez. Uzun yaz günlerinde özgürlüğünü biraz ötede, gözlerden biraz uzakta kullanmanın özgürlüğünün kısıtlanmasıyla değil, ötekine duyduğun saygıyla alakası vardır. Ramazan, sokakta bir şey yiyip içene hakaret edebilmen için gelmez. Herkesin saygısı kendisi kadardır. Herkesin ibadeti kendinedir ve en nihayet o büyük günde herkes kendi yapıp ettiğinden sorumlu olacaktır. Sen şeriat polisi olmadığına göre Ramazan günü sokakta bir şey yiyip içen insana herhangi bir şekilde müdahale edemezsin. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.